Hanım bekliyor beni fazla.
Gel gel. Tamam sen git.
Abi
Hem fırça yemeden.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
şimdi bak şöyle söyleyeyim. Şimdi bak abi görüşürüz.
Saygılar.
Abi de bazı konuda anlaştık. O da tabii haklı olduğu yönler var. Benim de haklı olduğum yönler var ama şimdi herkes yaşadığını bilir. O da onun bölgesinde onun bölgesinde deprem oldu. Bu deprem dünyada dünyada sayılı sayılı bir deprem.
Abi sen bekle bu yengeyi.
Şimdi bizim ülkemizde yaklaşık bakın şöyle söyleyeyim.
Ben soruyu sorayım efendim. Dolar dün yirmi üçtü, bugün yirmi altı oldu.
Evet.
Gıda, kira fiyatları çok yüksek.
Söyleyeyim.
Türkiye yüz yılı nasıl oldu bize?
Normal doların doların şu an normal otuz olması lazım. Tamam. Şu anki enflasyonun fiyat artışlarına göre. Yani normal yaklaşık iki bin on yediden bu yana iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, yirmi bir derken seçimlere kadar dolar yirmi bir buçuk lira kadar geldi.
Baskıdan tutuldu.
Yani şöyle söyleyeyim, yirmi bir buçuk lira kadar geldi politika, yani o anki politika onu yaptı. Şu anki gelen arkadaşlarsa farklı bir politika yapıp enflasyonu iki rakamından tek rakama düşürmeye çalışıyor.
Abi ülke güzel yönetilmiyor, yönetilmiyor mu? Nasıl?
Abi ülke mükemmel yönetiliyor. Size şunu söyleyeyim, iki bin on yediye kadar insan anlatayım abi.
Kiralar ne, fiyatlar ne? Sizin çocuklarınız alabilir mi burayı?
iki bin on yediye kadar o kadar güzel yönetildi ki iki bin on yediden sonra abi bak anlatacağım sana ülkenin son dört senede başına geleni söyleyeyim.
Ben şimdi söylüyorum. Ne değil.
Büyük bir yangın felaketi yaşadık. Bütün Ege ve Deniz, Akdeniz bölgemizde. Bu yangını başka ülkelerde olsa kolay kolay üstesinden gelemezler.
Abi çok ülke yaşadı. Kanada üç ay söndüremediler.
Hepsi de, hepsi de bak perişan vaziyette. O bölgeler herkes. Bizim onun arkasından dünya çapında yaklaşık sen yaşın kaç bilmiyorum ama elli seneden beri benim görmediğim bir hastalık yaşandı. Evet. Ve her yer kapandı. Sadece fırınlar ve marketler para kazanması haricinde hepimiz elimizi taşın altına koyduk. İşveren, satıcı, işçisi hep beraber ne yaptık? Evlere kapandık. Ve o dönemde çoğumuz ne yaptık? İşinden gücünden olduk. Kapatanlar oldu. Onun arkasından ne geldi? on bir tane ilimiz, on bir tane ilimiz Türkiye'nin yedide biri.
Şimdi Malatyalı.
Allah onlara Rabbim inşallah hep tekrar ayağa kalkmayı nasip etsin. Hepimiz çok üzüldük. Kanımız ağladı. Ama size şunu söyleyeyim. on bir tane il bir ülkede yüzde onluk değil de yüz yedide birlik bir bölümse bu. Ve bakın bu Amerika dahil olmak üzere İngiltere, Fransa, Yunanistan ve İtalya'da olsaydı bak dostum sadece İtalya'da pandemide insanlar merdivenlerde öldü, hastane merdivenlerinde. Allah'a şükürler olsun ki o büyük hastaneleri yaptık, niye yaptın dediler. Bakın yiğidi öldür hakkını yeme. O büyük hastaneler yapıldığı zaman ona hasta mı sokacağız dedik. Rabbim tak pandemiyi verdi. Hepimiz o hastanelere gittik, tedavi gördük. Ve birçok hastamız o hastanelere kurtuldu. Eğer o hastaneler olmasaydı biz de aynı İtalya gibi merdivenlerde, sedyelerde yatardık.
Peki hükümetin hiç eksiği yok mu efendim?
Var, olmaz olur mu efendim?
Ne var mesela onu söyleyeyim.
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Hükümetimizin eksikleri vardır mutlaka. Hükümet yaşayıp görüyor. Evet biz mültecileri aldık. Kapımızı açtık. Çünkü diğer ülkeler hiçbir şekilde sahip çıkmadılar. Ama geçiş güzergahı bizim bölgemiz olduğu için onlar botlarımızı şişlediler garibanların, o fakir fukaranın, o gencecik çocukların.
Ben o konuda size katılmıyorum. Türkiye'yi aldattılar. altı ayda bitecek dediler. Türkiye kapıya alıştı Palas Pandıra. Sonra onlar gittiler.
Tamam. Tamam.
Beşar'ı dese düşürmeler. Dolayısıyla Türkiye'yi son anda devre dışı ettiler bence. Bize kazık attılar tabiri
Şimdi bakın şöyle söyleyeyim.
Bu söylediğiniz Avrupa Birliği ülkeleri bize elli iki seneden beri kazık atıyor.
Amerika ve Avrupa.
Bizi elli iki seneden, elli iki seneden beri kapılarını bekletiyor. Bugün alacağız, yarın alacağız diye. Ama şunu söyleyeyim. Bakın şu anki Cumhurbaşkanımız, tamam mı? Soğuk savaş ikliminden gelmiş bir Cumhurbaşkanı. Yeri gelmiş bayrak asmış, yeri girmiş mahallelere teşkilatçılık yapmış. Böyle bir Cumhurbaşkanı sahibiz ve bu Cumhurbaşkanı ne yapıyor biliyor musunuz şu an? Büyük bir Türk hükümetlerini, Türk devletlerini kurup Turan Birliği'ni kuruyor. Bütün Avrupa bölgeleri şimdi bizi seyrediyor. Acaba onu kurarsa biz ne yapacağız? Nasıl kuvvetleneceğiz?
Abi bir kilo et beş yüz lira olmuş.
Abi sen
Avrupa yani Turan bir biraz da hamasiye gerek yok ya.
yani yok abi iki yüz elli liraya aldım eti en son. iki yüz elli lira abi, geçenler kampanya yapıldı Ramazan'dan önce.
Ne zaman aldın?
iki yüz doksan liraya et aldım. Kıymayı hala iki yüz seksen dokuza alıyorum ben. Hem de yağsız tarafından bakın bugün de daha göstereyim bak biraz önce aldım. Carrefour'da Migros'lar şu an kampanya yapmaya başladı. Büyük marketlerimiz de artık bu şeyi gördüm.
Kurban geliyor diye eldeki et kalmasın diye yapabilir. Çünkü kurbanda iki üç ay sonra satılmıyor.
Bakın şimdi şunu söyleyeyim.
Kurban arefesi yapabilir efendim. Onun genelini gösterin.
Sonuçta şöyle söyleyeyim, ben Ramazan'dan bahsediyorum size. Ramazan'dan bahsediyorum. Ramazan'da iki yüz seksen liraya ben et aldım, kıyma aldım. Şu anda da hala iki yüz seksen iki yüz doksan'a kıyma devam ediyor. Ama Ramazan ama bayram.
Yine de pahalı değil mi? Yani üç yüz olsun.
Şimdi şunu söyleyeyim. Size şunu söyleyeyim. Şimdi ben işverenim. Yaklaşık size şunu söyleyeyim. Her seneden seneye ben bir işçime tamam bir tazminat ödüyordum. Şu an ben bir on dört senelik işçime otuz altı bin lira tazminat öderken şu an iki yüz on bin lira tazminat ödüyorum bugün itibariyle. E bakın şu an bir işverenin bir maliyeti, işçi maliyeti iki yüz on bin lira olmuş.
on yıl, on, on dört yıl çalışırsa mı?
on dört senede çalışan bir işçi için iki yüz on bin lira, otuz beş bin liradan üç senede olmuş bu. Her altı ayda bir zam olmuş. Evet. Ve bundan dolayı ne olmuş? İşverendi. Burada mesela işverenin korunması lazım. İşçi arkadaşlarımıza da hak veriyorum. Ama şunu söyleyeyim. Demir işinde çalışan işçiyle, affedersin şurada tezgahtar olarak çalışan işçiye aynı para verilmemeli. Bu kademeli bir geçiş yapılmalı. Bakın işin tehlike derecesi, zorluğuna göre bakın kızgın demir atan bir arkadaş da bunu asgari ücretiyle şuradaki bir tane normal, yanlış anlamayın, manavda satış yapan bir elemanın parası aynı olursa o zaman o işçi kardeşimize haksızlık edilir.
İşin tehlike derecesine göre. Adalet olmaz.
Buralarda adalet sağlanacak. Bunlar yavaş yavaş düzeltilecek. Ama biz ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Artık seçimler bitti. A parti, B parti. Sonuçta biz birlik olma zamanımız. Eksimiz de varsa, artımız da varsa biz bu ülkede yaşıyoruz. Bizi başka ülkeler kabul etmez.
Peki efendim Sayın Erdoğan'ın dili daha dün mesela seçim bitmiş.
Hı hı.
Yine dil yumuşamadı ya.
Abi seçimden önce var mıydı böyle bir şey? Yumuşama var mıydı?
Yok zaten olmaz, onu anlarız.
Şimdi bakın bizim, bizim ben şunu söyleyeyim.
Ama seçim bitmiş, kazanmışsın. Davul olması gerekmeyen görevlisin.
Bizim şunu söyleyeyim. Bakın bizim şunu. Biz seçimde dedi ki bak, bak bundan daha güzel bir kelime olamaz. Biz dedi bu seçim bitirdiğimizde kim kazanırsa kazansın. Türkiye kazanacak dedi. A veya B'ye fark etmedi.
Ama kazanmadığımız ortaya çıktı işte.
Ne oldu? Şimdi şu an ama bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Kazanmıyoruz. Ben bir şey söyleyeyim. Benim yirmi iki bin on ikiye kadar atölyem vardı.
Neyi?
Bir dakika bir dakika atölyem vardı.
Peki şu an tamam.
Elemanım yüzde on sekizle kirasını ödüyordu maaşını. Asgari ücretini.
Doğru.
Şimdi bugün yüzde yüzü yetmiyor.
Şimdi as abi mutlaka var.
Bir tuhaflık yok mu yani?
Bir, ben bakın bir şeyler, uçurumlar var. Bazı yere alt, bazı yere üst kısımlar var. Bunları size şunu söyleyeyim. Şimdi deprem geçmiş, yangınlar geçmiş. Ondan sonra arkasından pandemi geçmiş. Biz diyoruz ki hükümet aynı.
Ya o bütün dünyaya geçti.
Abi iki, Abi peki bir şey söyleyeceğim.
Yüzde altı Enflasyon Ukrayna'da savaş var yüzde on beş.
Sen sen şunu hiç bahsetmiyorsunuz ya. Bu adam bu ülkeyi aldığında nasıl bir ülke aldığını biliyor musun?
Evet.
Şu halkımıza bir söyleyin. yirmi iki tane banka battı bu ülkede. Şu an iki tane bir Yapı Kredi veya Garanti Bankası batsın.
Battı. Battı. Gecelik
Bütün Türkiye çapında ne olur biliyor musunuz?
gecelik faiz yüzde bir dakika gecelik faiz yüzde yedi bin beş yüz lira çıktı.
Ayaklanma olur.
Yaşadım.
yedi bin beş yüz liraya çıktı.
Ama yine işte vardı.
Şu an bir dakika pardon yedi bin beş yüz liraya çıktı. Kaç tane kişi arabasına evinden oldu sen biliyor musun?
Olabilir.
Bankalarda mudilerin parasını kim ödedi biliyor musun? Reis ödedi yine. Bu Cumhurbaşkanımız ödedi. Kimseye demedi ki ödemeyeceğim demedi. Herkesin parasını ödedi.
Hiçbir sorun yok mu şu an, değil mi?
yirmi iki tane banka batırın şu ülkede. Eğer arkasından en kral lideri getirin. Eğer bu ülkeyi ayağa kaldırırsa bakın ben ne diyorum size, tamam mı? Biz alacağız çantalarımıza gideceğiz. Onlar yaşasınlar. yirmi iki tane banka.
Şu an sorun yok mu efendim? Hiç sorun yok mu?
Abi şu an sorunun büyüğünü atlattık. Artık yavaş yavaş da depremzedelerimiz.
Ne zaman rayına girecek işlerimiz?
Rabbim Allah'ın izin verirse, bakın biz de beraber birlik olursak, inanırsak hükümetimizin başındakine, o liderimizin başına inanırsak hep beraber ne yaparız biliyor musun? üç senede tekrar iki bin yirmi altı gibi görürsünüz, herkes yeni günlük güneşlik yaşarız.
iki bin yirmi altıda düzelecek.
iki bin bak iki sene üç sene dedim en fazla. Çünkü şu an bunu gerektiriyor enflasyonun şu durumu.
Abi ikamet neresi? Hangi ilçede?
Abi ben şu an Eskişehirliyim aslan ama burada Bakırköy'de yaklaşık yirmi yedi seneden beri oturuyorum. Şu Bakırköy'de, bak Bakırköy'de yaşıyorum. İki dönem Ataç Ünal Erzen geldi. İki dönemde şu anki başkanımız geldi. Şu an size bir şey söyleyeyim mi? İnan ki bakın şunu söyleyeyim. Gidin hangi esnafa sorarsanız sorun, hangi halk sakine sorarsanız, C H P'li veya AK Partili fark etmez. Hiçbiri memnun değil.
Doğru, ben de değilim.
Ya abi herifler çağ atlattılar hükümetin başındakiler. Biz Bakırköy'de hala hiçbir şey yapamadık.
Zeytinburnu buraya geçse temizlik her yer. Evet.
Geçti. Bağcılar geçti. Esenyurt geçti. Niye biz hala buradayız? Niye buranın liderlerine sorulmuyor hiçbir şey? Niye buranın halkına siz hala bu insanlara oy veriyorsunuz diye?
İşte söyleyin, Bülent Kerimoğlu başarısız görüyorsunuz.
Yerel seçimler, yerel seçimlerde arkadaşlar burayı gerçekten hizmet verecek, burayı kalkındıracak, Bakırköy'ümüze çağ atlatacak bir lider istiyoruz.
Aday, belediye başkanı adayı.
Hangi partiden olursa olsun adam gibi adam gelsin, bize yapsın, anlatsın bize yapacaklarını, burayı çağ atlatsın, biz o kişiye vereceğiz.
Çağ ne demek yani, yüksek bina mı yapacak?
Size şunu söyleyeyim. Aynı Zeytinburnu, size biraz önce örnek verdiniz.
elli kat bina mı yapacak?
Zeytinburnu nereden nereye geldi?
Ama işte Zeytinburnu'nda mesela diyor ki sahile sahile bina yapmışlar.
Bunu gördüm. Bağcılar nereden nereye geldi?
Onu eleştiren de var.
Tamam eleştirebilirler. Herkesi mutlu edemezsin. Ama sen biraz önce dedin ki Zeytinburnu bizi geçti dedin. Bunu söylerken biz de diyeceğiz ki biz de Kadıköy'ü geçeceğiz. Eskişehir'e gittin mi? Eskişehir C H P şu an üç dönemdir. Nasıl bir şehir yarattı adam gördün mü?
Yaratmak Allah mahsus oluşturdu.
Yani ya oluşturdu diyeyim. Nasıl yarattı derken emeğiyle, Allah'ın izniyle, kendi fikriyle yaptığı bir şeyler. Bu C H P'li bu adam. üç dönemdir. Niye bizim buradakiler bunu beceremiyor?
Yılmaz Hoca. Bülent Kerimoğlu duysun efendim.
Efendim Kerimoğlu bakın ben sizin kendisine şahsen tanıyorum. Oturduk kalktık. Şimdi yapılabilecek şeyler vardı, yapılamayacak şeyler var. Bize büyükşehir müsaade etmiyor dedi bundan dört sene önce. Tekrar büyükşehir C H P yaptık. Ne oldu?
dört sene oldu yapsaydın diyorsun.
Şu an abi yapılması lazım. Şu an buralar ne olacak biliyor musun? Buradan üstten böyle yanlış anlamayın. Tramvay geçmesi lazım bu üstten. Buradan tekrar denize bağlayıp Kadıköy'e geçmemiz lazım.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Gençler buyurun.